Arabanın lastiği inmiş yani. İnmek değil yani, patlamış mı ne olmuş artık anlamadım. Ama bitik yani. Araba böyle yani, lastik bitik yani. Dedim ki ileride bir tane benzinlik var. Onun yanında da bir tane lastikçi var. Ben dedim bu arabayı oraya kadar götürürüm. Yavaş yavaş giderim dedim, tamam mı? Baba çıktım yola. İndim caddeden çıktım yola. Taksici olayı çok sorulmuş. Ee, o yüzden burada anlatıyorum. Kaydırıp gidebilirsin ama TikTok'ta da anlattım aynı hikayeyi. Orada da izleyebilirsin. Ee, gidiyorum sağdan sağdan. Baba dörtlüyü yakmışım. Bir kere bak şunu bir anlatayım ya. Araç kullanan arkadaşlara şunu sesleniyorum. Sağ şeritten bak, en sağ şeritten dörtlüleri yakıp gidiyorum. Arkama geçip niye korna basıyorsun ya? Ya ne gerek var yani, anladın mı? Ya bir sakin ol, gidiyoruz zaten. O gidebilsem zaten gideceğim zaten. Ben yani elli ile giden bir adam değilim ki. Ben çılgın bir adamım, doksanla giderim ben yani hep. elli ile giden bir insan olsam hani diyeceğim ki evet bana yakışmaz. doksan beş falan yapıyorum ben yani yol boşsa. Anlatabiliyor muyum? Hızlı da bir insanım yani. Bu mim ne abi? Bakıyorsun öyle yine <laughs> bakıyorsun öyle yine mağrur. Bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitmem. Yeniden doluyorum. Kolaya bitmem. Geri kalamıyor hasret. Dayandım olmaz bir yere. Bunu alın buradan, banlayın. Bu ne olmuş? Ne anlatıyorsun oğlum sen? A T V dizisi senaryosu mu? Ne bu amına koyayım? Heh? Erkan Petekkaya'yı mı oynatalım? Onu mu çağıralım ya? O onun projesi çünkü yani bu tarz sözler falan. Neyse baba. Gittik, tamam mı? Arkamdan korna basıyorlar falan filan. Dörtlüyü yaktım ki teker de gözüküyor yani. yani teker hani neredeyse, anladın mı? Hissediyorum yani. Yere değdiğimi hissediyorum yani arabada. Lastikte gitmediğimin çok farkındayım. Baba bir tane taksici geldi, böyle yapıyor. Böyle hareketler falan yapıyor. Dedim ne oldu falan, açtım. Abi dedim te- teker dedim sıkıntı, o yüzden sağdan gidiyor. Yok yok dedi, beni takip et dedi. Bana gel dedi böyle. Hayır sen dedi gel gel dedi. Gittik amına koyayım, bizi çekti sağa bir yere. Girdik bir tane. Bizim gideceğimiz benzinlikin gerisinde bir yere gittik. Dur dedi, indi arabadan. Bunu dedi yapacağız. <laughs> Ya dedim ki baba dedim şurada dedim lastikçi var. Hiç dedim sen yorulma. Ben dedim gideyim o lastik. Ya nesi ya oğlum, daha dur hikaye anlatmadım. Yalan, yalan kısmına gelmedim hikayenin yani. Tamam yalan var evet. Az buçuk dolduruyorum içini ama daha o kısma gelmedim ki amına koyayım. Dur, buralar gerçek olanlar. Yalan olduğu zaman sana şöyle bir hareket yapacağım, oradan anlarsın. Neyse. Geldi abi bu adam. Dedi ki dur dedi. Ne oldu dedim abi. Oraya ya dedim ki lastikçiye gidiyorum abi dedim. Hani daha rahat hani sen de dedim hani şey yapma. Yani yorulma yani, anladın mı? Mesaindesin bilmem neyindesin falan filan. Yok dedi. Niye dedim? Orada seni sikerler dedi. <laughs> Nasıl yani dedim, orada beni nasıl sikerler? Ya işte de o, o var ya dedi, o senin büyük siker dedi. <laughs> Aynen böyle diyor. Şoka girdim amına koyayım, ne diyor falan filan. Ona gitme diyor. Niye dedim, ne kadar dedim yani, hani o, nedir ki dedim bunun mali. Bir alt tarafı hava basacağız ki benzinlikte ben en kötü hava basarım diyordum yani, anladın mı? Ben hala patladığına inanmak istemiyorum o lastiğin ya. Lastik sıfırlanmış. Ben hala içimden diyorum ki ulan buna bir hava basarım. İki gün daha gider. Bir gün yine iner. Yine hava basarım. Bana öyle götürüp kış, kış lastiği, anladın mı? Şurada kaç ay kış var ki zaten? Küresel ısınma falan filan. Şurada alt tarafı iki ay kış var amına koyayım. Üç ay kış var. Onun da iki ay zaten evde geçiyor yani. Neyin kafası dedim yani. Bir de lastik falan filan. Neyse. Ceza mı yerim? Onu yemem de neyse. Ee, baba dedi ki ben dedi değiştireceğim bunu. Adamın da herhalde lastik değiştiresi gelmiş abi, anlamadım ki yani. Bırak işi profesyonellere bırak ya, anladın mı? Bu şey yani, anladım abi. Sen taksicisin, lastikçi değilsin ki. Bu Batuhan Menete'nin saat ondan sonra on birden sonra yayın açması gibi bir şey amına koyayım ben. <laughs> De Batuhan'ı da gömdüm. Neyse. Bu da anlık geldi, yaptım yani, kusura bakmayın. <laughs> Baba sen yani sen taksicini taksini yap. Ben gideyim lastiğimi değiştireyim. Yani lastikçi de o adamın işi yani, anladın mı? Sen niye yani? Neyse. <laughs> Neyse. Baba adam bu işe soyundu. Ben dedim ki benim araçta yok ki dedim stepne falan filan. Hiç denk gelmemişim ki abi. Hiç böyle bir olaya denk gelmemişim yani. Var dedi, nasıl olmaz dedi. Bunlar da var dedi ya. Ee, bu, bu Tiguan mizaj değil mi dedi. Evet abi dedim. <laughs> Bunlar da var dedi onlarda. Neyse abi. Açtık falan filan. Çıkıyor stepneyi taktı şeyi, e, torn şeyin içi taktı işte, üste zıplıyor falan filan. Dedim ki bunu dedim açamayız yani biz. Yok yok dedi, tut dedi. Zıplaya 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 açtı abi, bir şekilde açtı. Adam savaşçı bir adam yani. Ben de içimden diyorum ki ulan diyorum ne kadar güzel insanlar var hayatta. Hani taksici abim diyorum yani. İşini gücünü bıraktı geldi bizim kroki e, ile şeyi kapatıyor falan filan, yapıyor falan filan. Neyse abi yaptık işte, değiştirdi, taktı. Sonra bana dedi ki bu lastiği sen dedi bana versene. <laughs> Yani hani şunu diyor, anladın mı? Last, yani komple lastiği, yani lastiği de değil yani. Bu tekeri istiyor yani komple. Stepneyi taktı, komple tekeri istiyor. Nasıl yani dedim abi. Dedi ki bu bitmiş dedi bu <laughs> lastik. <laughs> Bu dedi lastik bitmiş dedi. E dedim bunu sen dedi bana ver. Evet dedim. Ben dedi sana bir tane ayarlayayım diyor. <laughs> Dedim ki abi nasıl yani dedim, hani çok mu belli oluyor dedim ya yayıncı olduğum. <laughs> Hani dışarıdan dedim çok mu belli ediyorum yani yayıncılık işiyle, yani sosyal medya fenomenliği, influencerlık işiyle muhatap oldum dedim, bu kadar mı belli yani? Dedim yani yanlış anlama dedim, daha ben hani bir, bir buçuk senedir falan yayın yapıyorum hani. <laughs> Kapalı çarşı çocuğum dedim abi, ben yemem yani. Sonra sonra ben yalandan şöyle bir tiyatro oynadım. Alo baba. He, lastik patladı da arabaya mı getireyim? <laughs> otuz yaşındayım amına koyayım. Sanki babamın arabasını kaçırmışım gibi böyle bir sinema yazdım orada hemen. Adama döndüm dedim ki abi dedim hani babam dedim araba istiyor. <laughs> O dedim ha bak gündüz gündüz amına koyayım. Yani İstanbul'un göbeğinde oynanılan sinemaya, tiyatroya bir bak abi ya. Burada tiyatro oynuyoruz ya gündüz gündüz. Yani şimdi düşünüyorum da ben ne yaptım diyorum ya. Telefonla falan şöyle hareketler yapıyorum. Bizimkiler ne yaptı falan böyle konuşmalar falan filan. Gereksiz böyle bir sinema yazıldı. Şunu diyemiyorum yani adama. Abi hayır teşekkür ederim yani yardım için çok sağ ol. Ama ekstra bir şey istemiyorum mu diyemiyorum yani adama, anladın mı? Sonra dedi ki adam baktı iyi dedi tamam sen o zaman dedi git. Sonra iyi eyvallah dedim abi Allah razı olsun falan filan yardım etti falan filan böyle yaptı. Dedi at yani bir şeyler dedi. <laughs> Aynen böyle yaptı. Bize de at yani bir şeyler. Dedim abi atayım ben ne yapayım? Dedim ki yani nakitim de yok üstümde nakitim de yok. Dedim abi sen dedim kart geçiyor mu? Taksiyi gösterdim hani oradan dedim kart geçirmeli falan bir şey var. Yok dedi oradan dedi o dedi başka bir şey. Dedik ne yapalım? İyi dedim I B A N ver yani ne kadar istiyorsun dedim. I B A N ver dedim yani. Baya baya I B A N çıkarttı. Kart numarasını gösterdi. Dedim ki o kart numarası abi oraya gitmez ki dedim yani. I B A N yok mu? I B A N dedi tamam vereyim dedi. Sonra durdu durdu. Ya dedi şuradan dedi benzin koysana dedi benim arabaya. Eyvallah dedim. Benzin önce at dedi bir yirmi bir yirmi otuz bir şeyler at dedi. Sonra benzinliğe giderken bir kırk elli lira benzin doldur dedi. Bir, bir step daha geçseydik muhtemelen şey diyecekti. Bir yüz liralık da bir yemek ısmarlarsın falan. O noktaya doğru gidiyordu. Öbür adam da ne dedi biliyor musun? Baba dedi bu stepneyi değiştirirler. on lira verirsin değiştirirler dedi. <laughs> Adamın yanında on liraya değiştirirler demişti. Bir tane de esnaf oranın esnafı. Öyle sikmez onlar falan yapıyordu tamam mı? Taksici abi de müsaade etmedi. Yok dedi sen dedi sakın dedi şey yapma ben dedi çözeceğim. Neyse gittik helal hoş olsun ya adam o kadar uğraştı sıkıntı yok da. Öyle de bir anı yani. Bu da böyle bir hikaye yani anladın mı? Öyle biraz benzin attım. Çok da bir benzin otuz kırk liralık benzin koydum. Eyvallah abi dedim. Gitti. Vallahi Allah belanı versin ciddi bir olay yani. Bu, bu yaşanan bir olay yani. Çok aman aman bir olay değil belki ama hani ben neye şaşırıyorum? Katman, işin katmanlık. Bak hikayenin katman kısmını ben size söyleyeyim mi? Hikayenin katman kısmı benim babamı arayıp babamla sinema çevirmeye çalışmam. Yani babamı aramadan babamı aramış R P'si falan yapmam. Yani bunlar yani. Çünkü last, adam tekeri götürecek. Yani lastiği de değil. Yani direkt tekeri götürüyor yani anladın mı? Ben diyor sana numaramı vereceğim diyor beni ararsın diyor falan böyle. Anlamadım yani. Ben de story'i paylaştım bayağı da mesaj geldi. Ya işte abi bu ülke insanı şöyledir böyledir. Yine çok on numarayız. Bak yine insanlık yine insanız. Ama küçük de böyle bir olayımız da var yani. Yok değil yani. O da var. O da olsun o kadar.